Merhaba arkadaşlar. Aydın Didim Altınkum Mahallesi Yeşilkent semtindeyim. Bu villamız yeni sıfır, fiyatı 3 milyon 500 bin TL'dir. Fiyatı 3 milyon 500 bin TL'dir. Havuzludur. İskanı alınmış köşe başı bir evdir. Değerli arkadaşlar, taş duvarlarda görüyorsunuz. El işlemeli yapılmış. Bazı inşaatlarda tuğla ya da alternatif örme yapıyorlar. Ama bu taş duvar daha külfetli, daha asil duruyor. Binanın havuzu var. Bahçenin içinde otoparkı var. Tek başına müstakildir, yenidir. İçine de dolaplar vesaire vesaire bir şeyler yapmış. Drone görüntüleri videonun sonunda da böyle biraz havaya kaldırmışız. Yapabildiğimiz kadar sizlere sunmaya çalıştık. Gel Can şimdi. İki tane girişi var. Bir araç girişi, bir de normal eve giriş var sevgili arkadaşlar. Biz normal girişten geldik. Drone görüntüleri sonunda özler bakarsınız. Buradan geldik. Çelik kapımız orada ve bu tarafta havuzumuz var. Bu tarafta da havuzumuz var. Evet. Havuz burada. Havuzumuz da burada sevgili arkadaşlar. Havuz tek başına müstakil, kobrası da takılmış. Köşe başı olduğu için çekme mesafeleri çoktur. Murteza abi sana da selamlar. Evet. Burası da yeşil bir bitkiler falan koymuşlar arkadaşlar. Gel şimdi. Yeşilkent genelde hani ekonomi özgürlüğünü kazanmış. Böyle ismiyle özdeş güzel bir yerdir. Burayı genelde hani sağlıkçılar, hukukçular, bazı böyle hani daha kendini iyi bir yerde mi görmek isteyenler, öyle mi deniliyor? Yani ben nasıl ifade edeyim? Teşbihte hata olmasın. O yüzden hani ekonomi durumu iyi olan insanlar burayı tercih ediyor. Değerli arkadaşlar, Didim'de pahalı bir yerdir. Bazıları Didim'in incisi, bilmem boncuğu diyorlar. Öyle bir yönü de var. Yani Didim'de villa anlamında popüler bir yerdir. Parlamenterler sitesi var. Orada uçuk alamayız. Dolayısıyla bura onunla aynı, yani yarışıyor. Buradaki halk plajları çok güzeldir. Bu halk plajına sanırsam 200-300 metre yakınlıktadır. Evet, akıllı evdir arkadaşlar. Klima için altyapı yapılmış. Dış cephe mantolama, fileli mantolama yapılmış. Burada araç park yeri ve dört tarafı göstermeye çalıştık. Şimdi geç babam oraya. Bura mutfağın sürgülü kapısı. Ortada çelik kapı var. Diğer yerde de salon var. Derken eve geldik. Merhaba ev. Merhaba ev dedik. Ağır bir kapı koymuş. Sahibi meşin, ılımlı, geçmişi tertemiz bir insan. Yapıcı, kendi halinde rızkına kanaat eden, evet aza kanaat eden bir beyefendidir. Bizim de büyüğümüz, aile dostumuz, beyefendi bir insandır. Bir şey daha özetleyeyim. Şimdi buralarda emin olun 3,5'a da yer sundum. 4.200'e de var. 4,5'a da var yerler arkadaşlar.
Dün 2 gün önce 790 bine de ev sundum. 550'ye de ev sundum. Şimdi herkes bu evi alacak diye bir şey yok. Dolayısıyla talep var. Borsa gibidir. Ticareti bilenler bilir. Bu insanlar da bunu yapıyor. Talep olmasa yapmazlar. Yani diyecek ki bu inşaatı biz bırakıyoruz ama talep var. İnsanlar alınca bir yarış hali, bir rekabet hali oluşuyor. Herkes diyor ki en iyisini en uyguna vereyim. Siz nasıl ev almak istiyorsanız bu insanlar da satmak istiyor. Biri nasıl oğlunu ev vermek istiyorsa diğerinin de kızını temiz, helal süt emmiş, doğru yiğit bir adama vermek ister. Hayat böyledir. Hayatın felsefesi böyle. Ben bildiğimi paylaşıyorum. Siz benden daha iyi biliyorsunuz. Ve çelik kapıdan merhaba ev dedik geldik. Yani öyle tek kapılı Porsche'larla gez, hazırdan kazan, öyle bir dünya yok. Geç buraya babam, bu koridoru bir özetleyelim. Şimdi çelik kapımız buradan. Çelik kapıyı gösterdin değil mi? Burada çelik kapının hemen burada bir portmanto var. Burada çift panel bir kapımız var. Burası salon. Canın olduğu yer mutfak. Biz bu defa salonumuzu özetleyelim. Evet. İki kapı koymuşlar. Biri tam 90 santim. Bu da yarım. Günün birinde kaba eşya koyarsanız rahat olsun. Biraz daha asil duruyor. Burası salonumuz arkadaşlar. Akıllı evdir. <clears throat> Yeni sıfır iskanı da alınmış. Denize de yakın. Mürteza abiye selam söylüyorum. Bu burayı çok almak istedi. Takas yapmak istedi. Bizimki de sıcak bakmadı. Şu anda bu standartlarda ben ucuz diyorum. Evet ucuz diyorum. Bu standartlarda emsallerine göre ucuzdur. Davulun sesi uzaktan hoş gelir, nahoş gelir. Gelip görün arkadaşlar. Ve o köşeye git. Salonumuz bu. Şimdi mutfağı da ayrı mutfak, ayrı mutfağı da özetleyeceğiz. Evet, buraya da bir kitaplık koymuşlar. Kitap okuyanlar, okumayı seven insanlar buraya birkaç tane kitap koyar. Hem aksesuar olmuş hem güzel bir şey olmuş. Burası da böyle süslü püslü bir şey yapmamış. Burası TV ünitesi. Yerler granit, mavi renkler kullanılmış tavanlara. Bu lambalar da iyi de bunlar nereden yanıyor? Bunlar nereden yanıyor acaba? Ho ho. Aa, değişti lambalar. Evet arkadaşlar, eskisi gibi değil artık. Bunlar da yandı. Bu lambalar, bunlar LED'tir, ekonomiktir. Yani Anadolu'da biz köye ilk elektrik geldiği zaman ampuller çok ceyran yakar, fatura kabarık gelir diye korkuyorduk, yakmıyorduk. Ama devir değişti. Allah her şeyin en güzelini bizlere vermiş. Biz Allah'tan ne istedik? Verdi. Değerli arkadaşlar geldik. Mutfak ideal bir mutfak. Ben böyle ev övmek istemeyen bir yapım var. Ama mutfak gerçekten iyi. Mürteza abi de çok beğenmişti burayı. Değerli abim. Beyefendi bir insan. Sözü özü bir insan. Evet. Umarım yine yardımcı oluruz. Umarım dünyanın en güzel evi onun olur. Burası da mutfak. Mutfağa geç babam kapının arkasına.
Üstte odalara bakacağız. Sonda drone görüntülerine bakabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, burası mikrodalga. Burada da böyle terekler yapmışlar, raflar. Burada bir daha terekler var ama bu terek sabit. Bu terek de buradan açılıyor. Evet, mikrodalga, terekler. Burada ne var? Bakın böyle amasörlü mutfak kapakları gayet güzel. Çimsondur. Fırın, bir daha amasör. Evet. Ve burada bir daha böyle raflar yapmışlar. Bir boş kalmasın. Aksesuar koymuşlar. Burası bulaşık. Burada güzel çimson rengiyle uyumlu bir tane evye koymuşlar. 2, 4, 6, 2, 4, 6, 8 tane priz de koymuşlar. Bura bir daha raflar. Füme camlar kullanmışlar. Ve burası da şişman buzdolabı yeri. Evet, şişman buzdolabı yeri. Burayı da özetledik değil mi Can? Şimdi geç oraya. Bir abi demiş ki sen uzun anlatıyordun, kısa anlatıyorsun falan. Ben de o yüzden lafı uzatmaya çalışıyorum. Burada hani bahçeyi göstermiştik size. Drone görüntüleri bir daha izlersiniz. Ve bu kapı renkleri de hoş. Kapılar böyle o kadar güzel panel kapı ki metal gibi duruyor. Ve bu koridoru bir daha böyle oradan göster. Yukarı çıkalım sevgili Can. Evet. Heh. Şimdi arkadaşlar bu efendim burada bir ayak yolu var. Tamam, teşekkür ederim Can. Burada da bir lavabomuz var arkadaşlar. Koridorda bir iş görür. Bazen sağlık öyle bir şey ki dün ben bir Amerika filmi izledim. Hani insan hani bu müstehcen bir şey değil. İnsan bazen idrara sıkışınca, değil mi? Yani sonra o idrarını dökünce ne kadar rahatlanıyor, değil mi? Dünya varmış diyor. Dün bir Amerika filmi izledim. Bir hanımefendi işte ona değiniyordu. Yani bir Amerika tarihinde bu siyahilerle ilgili bir film vardı. Orada bir hanımefendi de işte onu anlatıyordu. Dolayısıyla bazen <laughs> yani lazım oluyor. Gidince oh ne güzel bir şey. Çünkü insanoğlu Allah güzel yaratmış ama bir o kadar da zayıftır. Bir idrarıyla başa çıkamıyor. Arkadaşlar yani Nemrut örneği var ya işte. Burası da zemin üstü birinci kata çıktık. Zemin üstü birinci kata çıktık. Bu da koridorumuz. Burada banyomuz var. Bu odayı gösterelim Can. Bu odayı gösterelim. Bu da Adana'da selam Mustafa abi, sana da selam. Bu da birinci odamız. Önünde de bir balkon var. Değerli arkadaşlar bu oda bir. Burada TV ünitesi. Buraya da dolaplar bir şeyler yapmışlar. Bunlar da güzel, gayet güzel yüklük. Yorganınızı bir şeyinizi koyarsınız. Bura oda bir. Önünde de balkon var. Oda 1'i gösterdik. Anlaşıldı değil mi? Ve döndük oda 2.
Bu da ikinci odamız sevgili arkadaşlar. Yeni sıfır evimiz. Evet, bazen ben sunum yapınca arkadaşlar ben de sizin kardeşiniz, içinizden biri olarak. Yani herkes diyor ben sağlamım, yalan söylemem bir şey ama ben nefesim dar. Bazen böyle tipler oluyor ya, itici geliyor diyorsun bu ama bakın çok beyefendi çıkıyor. Gel ikinci oda. Ben <clears throat> bu siyahilerden çok korkardım çocukluğumdan beri. Ama ben İngiltere, Londra'daki hemşerilerime, topraklarıma, kirvelerime de selam. Ben birkaç tane siyahi arkadaşla arkadaşlık yaptım. Hepsi beyefendiydi. Ön yargı olmak iyi değil. Dolayısıyla gelin bakın, ben böyle sert bir mizacım var gibi ürkütmeyeyim sizi. Ama hızlı sudan korkmayın ben derim. Böyle efendiyim, akşam bilmem ne yapalım. O tip insan ben sinsiliğim minsiliğim yok. Dolayısıyla evet, burası da sevgili arkadaşlar birinci banyomuz. İki oda, salon, ayrı mutfak, bir ayak yolu, binanın dışını gösterdik. Ve burası da banyomuz Can. Acaba sen böyle kapıyı kapatalım. Evet. Burası da ne? Burada arkadaşlar böyle bakın bu çok güzel yapmış. Burada köşe bent koymamış. Burada su göllenmez. Bu cepler var ya, şampuanını koy. Şampuan isimleri de böyle bir sürü var. Buraya da. Burada da böyle Antep'in hamamları su geliyor. Burada da bir duvar yapmış. Ve Can geç oranın içine bu Hilton dolabı bir daha göster sana zahmet. Granitler de uyumlu olmuş. Evet. Burada muhtemelen çamaşır makinesi. Burada havlunu koy. Buraya da bazen kağıt falan havlu koyarsın. Burada da evye. Burada da raflar var. Burada da bir aydınlatıcı ve bu aynanın arkasında buhar tutmayan ayna şeklinde bir şey tasarlamışlar. Bazen tıraş oluyorsun. Sıcak suyu açınca pıf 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 bu aynayı göremiyorsun. O anlamda bu da güzel olmuş. Ve üçüncü odaya geldik. Üçüncü oda. Harun'e min vestiyaye, pala xwedaye çiyaye, birini vi gelle kurun, be hakimu be lokmane. Evet arkadaşlar, burası da yatak odası. Bu yatak başlarına bunların ismini koymuşlar. Yatak da buraya. Bu ışıkları açamadım. Bu dekorlar da ahşap güzel olmuş. Bu da plastik gibi bir şey. Evet, burası da gardırop koymuş. Hanımefendiler, ablalar, ezeler, teyzeler, annelerimiz, bacılarımız. Burası da elbisenizi koyarsınız. Burada led ışıklar da var. Nasıl açılıyor bilmiyorum. Bir sürü raf var. Bakın. Aha. Yeni tişörtler alın. Koyun böyle pembeli, beyazlı, siyahlı. Erzurum Spor, Dersim Spor. Evet, burada insan ayna ne kadar güzel bir şey. Ayna olmasa hiçbir şey olmaz. İnsan kendini kontrol eder. Üçüncü odayı da gösterdik. Üçüncü oda ebeveyn banyolu bir odadır. Şimdiye kadar 3 WC 2 banyo gösterdik. Bu da böyle katlamalıdır. Böyle katlamalı. Bakın arkadaşlar. O teknoloji nasıl gelişiyor ya arkadaş bak ya. Evet. Üçüncü odamızda gösterdik. Çok uzun olmadı değil mi Can? Can Bavemin Can.
Kapılar gayet güzel. Gelin bakın edin. Yani aman pahalı, kıyamet kopmuş, dünyanın sonu geldi, ben alamıyorum. Almıyor olabilirsin. Ben de istiyorum ben dünyanın en zengini olayım ama bence ben böyle iyiyim. Olmasam belki daha iyi. Zenginlik ateşten gömlektir. Bazen insanı şımartıyor. Sevgili arkadaşlar ve buraya yukarıya çıktık. Dördüncü odamız. Oda 4. Oda 4'e girmeden önce burada bir banyo daha var. Ho ho. Sevgili arkadaşlar burada bir banyomuz daha var. Bu etti üçüncü banyo. Odanın bir tanesi ebeveyn banyoluydu. Bütün banyolarda şampuan cepleri var. Duşakabinleri takılmış. Isı pompası yeri de var. 3 milyon 500'de mini bir pazarlık var. Bu üçüncü banyomuz. Ve geldik. Neyse geldik. Dördüncü oda. Dördüncü odamız da bu. En üst kata kafa mafa değmiyor. Şimdi <clears throat> emin olun ben çok bilmişlik ya varlıktan zarar gelmiyor diyorlar ya, bal gibi geliyor. Varlıktan bazen çok zarar geliyor. Çünkü neden zarar geliyor? Ya şimdi adam köylüdür. Köyden şehre layloylu yere gidecek. Parası yok ya. Haline şükredip duruyor. Ama para veriyor görmemiş. Gidiyor esrarcı oluyor, bıçakçı oluyor, parası oluyor, gidiyor silah alıyor, ruhsatlandırıyor, millete saldırıyor. Ya da lüks bir arabası oluyor, trafikte sert gidiyor. Ya da anladınız mı? Yani para bazen kötü oluyor. Bunu da söyleyeyim. O yüzden halimize şükredelim. Bazen para bizi bozar. Bunu da net söyleyeyim. Çünkü ben çok gördüm. Ben şimdi arabam var mı? Evet. Altınkum, Didim gibi bir yerde lüks bir ofisim var mı? Evet. Arsalarım var, her şeyim var. Arkadaş ben bazen bakıyorum fakir, yürük bir teyze geliyor. Bakıyorum benden mutlu. Ne anladım ben bu işte? Dolayısıyla böyle ah of çekmeye gerek yok. Bunu içten söylüyorum. Şimdi bir şey daha söyleyeyim. Ben kendim de çok böyle, ben şimdi izliyorum ya, kimse beni izleyecek, yok biri böyle diyecek, umurumda değil. Ben diyorum ki ben içimden geleni söylüyorum. Ben o zengine hitap edeceğim. Öyle bir dünya yok. Benim için fukara daha önemlidir. Onu da söylüyorum. O yüzden hani bu didaktik gibi benim haddim değil. Söylüyorum ama ben de bazı şeyler biliyorum. Geç babam buraya. Bu terasımız. Terasa dilenirse pergüle yaparsınız. Burada bir mutfakta tezgah yapılır. Burada ne bileyim bir melemen yaparsınız. Ya da şemami halay vere domam çalarsınız. Şerafettin abi güzel yapmış. Eline sağlık. Bizim de büyüğümüz. Ülkenin 7'den 70'ine faydalı bir insandır. Değerli bir insan. Sizin bizim içimizden bir bey. Çoluk çocuğu hekim olanlar var, okumuşlar var. O yüzden onun çocukları da bizim yeğenlerimiz topluma da güzel bireyler yetiştirmiş. Ben de böyle göğsümü kabarıyorum. Kim olursa olsun okuyan, bize yol gösteren insanlardan zarar gelmez. Neyse, 4 oda bir teras gösterdik. Salon ayrı, mutfak altta. Döndük. Şimdi arkadaşlar Bazı insanlar çok iyi işini hassas yapar. Neyse o. Bu arkadaş burayı iki teras ya, biri orada. Biri de burada. Bu adam diyor ki yönetmenlik bana diyor ki bunu böyle depo gibi göster. Aldıktan sonra dileyen açar. Aynı o diğer teras gibidir. Dolayısıyla burada da bir teras var. Bu güney, o doğu. Ev 3 milyon 500. Değerli arkadaşlar, bana göre makul bir evdir. Bana göre diyorum. Çünkü ben burada yaşıyorum. Siz bilmiyorum nerede yaşıyorsunuz. Uzaktan ahkam kesmek, yorum yapmak tutmuyor arkadaşlar. Şimdi ben ne bileyim bak. Şimdi ben cana bakıyorum kameraya. Arkamda belki biri böyle yapar. Biri böyle yapar. Ben ne bileyim yani haberim yok, ben oradan bilmem. Dolayısıyla bu da böyledir. Piyasayı bilmeden nereye gidiyor, kıyamet mi kopuyor? Böyle ben nasıl yorumluyorum o insanları biliyor musun? Diyorum ki bunlar hayata küsmüş. Hiçbir şeyden. Çünkü doğru bir adam yapmaz. Çünkü büyük bilim adamları, filozoflar, bilmem şeyler hiç gördünüz mü? Böyle çok lükse düşkün, çok gereksiz konuştuklarını gördünüz mü? Dolayısıyla ben diyorum ki bunun zaten parası da yok, konuşuyor. Bilsen zaten araştırmış olursun. Dolayısıyla arkadaş böyle bir yorum haddim olsa olmasa da yürekten gelen dile döküldü. Sevgiyle kalın. 3 milyon 500 bin TL'lik evi size sundum. Aydın Didim Altınkum'dan hepinize roj başlar, iyi hafta sonları. Roj baş kelimesi bile çok iyi. Hoşuma gidiyor söyleyince. Herkese, ülkemin güzel insanlarına saygılar, selamlar, hoşça kalın.